Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ilk kuryeliğimizi yapacağız. Allah'ın izniyle. Şimdi dikkatli ol bakalım ha. Evet. Şimdi paketi alacağımız yere doğru gidelim. Sadece birine yardım olsun diye götürüyorum arkadaşlar. Deneme kuryelik, daha Trendyol, yemek sepeti gibi bir yere girmedim. Bu direkt kapıyı açacak gibi bir izlenim verdi. Böyle araçlara dikkat edin. Şöyle sağ yapalım şuradan. Evet arkadaşlar. Bakalım oraya gideceğim. Paketi alacağız. Alacağımız yeri bir öğrenelim. Ondan sonra videoyu tekrardan başlatacağım. O sırada oraya giderken konuşalım. Arkadaşlar kuryelik bence gayet güzel. Yani hobi olarak yapılabilecek bir şey. Kuş ne yapıyorsun kuş? <clears throat> Şahsen ben çok sevdim ama şimdi bütün işinizi gücünüzü bırakıp da yani mesela atıyorum elektrik mühendisi vesaireyseniz ya da iyi bir mesleğiniz varsa yapmanızı önereceğim bir meslek olmaz. Ben daha önceden kendi dükkanımızda, aile işletmemizde de birkaç kuryelik yaptım. 2 ay boyunca ücretsiz bir şekilde kuryelik yaptım. Dükkandan alıp getir götür yapıyordum. İşte dükkana yemek getir götür yapıyordum. Bisikletle, motorla falan. Aa, bu arada çok güzel manzara ya. Kolay gelsin amcacığım. Evet. Motorumuzun şarjı full değil. Lastiklerimizin hava basıncı biraz düşük. Normalde bunlara başlamadan önce dikkat edin. Ben motoru yıkadım, biraz bakımlarını yaptım ama hava şeyim olmadığı için marketlerde, market demişim pardon. Opet'te, Mopet'te, benzincilerde parayla, parasız olanlar da zaten. Teşekkür ederim. Evet. Amca beni görüyor ama yol vermiyor. Hızlıdan şöyle gidelim. Arkadaşlar, kuryelikte dikkatli olmanız lazım. Paket yetiştireceğim diye kaza yaparsanız hiçbir anlamı yok. Ben şu abiyi geçeyim de. Evet. Ben paketi alayım arkadaşlar. Akabinde Görüşürüz. Evet. Efendim? Evet. Motovlog çekerim. Kaza olursa işe yarıyor. Bir iki kere başıma gelmişti. Sağ ol. Kaza oldu mu direkt çektiği için çok yararlı oluyor. Sağ ol. Kolay gelsin. Evet, paketi aldık. Şimdi şurayı döneyim. Şurada bir yerde adres açık telefonumda. Şuraya koyacağım. Ha. Ben geçeceğim. Zaten kırmızı ışık yanıyor. Geçemeyecek. Evet. Şimdi GPS'imizi açtık. Şimdi oraya doğru gidelim. Videonun bazı yerlerini keseceğim. Çok gereksiz uzun olmasın. Şöyle çıkalım. Evet. Hadi hayırlısı. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi ben hem güvenliyim hem elektrikçiyim. Okurken de bu meslek yapılabilir diye düşünüyorum. Yani kuryelikle bilgim var. Murat abi de kurye. Trendyol'da. Ancak benim kuryeliğim daha çok böyle şeye dayanıyor. Nasıl söyleyeyim? Böyle mesela atıyorum McDonald's'a ya da bir firmanın, A firmanın kuryesi olursunuz ya, onun gibi bir şeydi benimki. Ve şuradan hızlıdan geçerim zaten bunlar gelene kadar. Motora yaptığım bakım işe yaramış. Şimdi şu abi bize biraz sıkıntı yapabilir. Müsaadenle abi. Teşekkürler. Biraz hızımız kesildi ama olsun. Sıkıntı değil. Şimdi dediğim gibi çok keyifli. Ben mesela güvenlikçiyken 14-34 sisteminde 14-34 sisteminde bu iş gayet güzel yapılabilir. Çünkü 14 saat çalıştıktan sonra 34 saat size kalan bir zaman var. Bunun yarısını uyuyarak geçirseniz bile günde 5-10 paket atabilirsiniz arkadaşlar. Günde 10 paket atmak Trendyol'da 700-800 liraya falan tekabül ediyor diye biliyorum. Kısmet olursa ben de bir yemek sepetinde yaya kuryelik veya bir yerden başlamayı düşünüyorum. Şuradan düz gidecekmişim. Şunlar geçsin de. Şu arkama iyi bakmam lazım. Bas. Allah. Ne yapacağız? İleriden sağ. Nereden dönelim? Bu arada arkadaşlar 20 dakikalık bir çekim şeyim var, sürem var. Buradan döneceğiz. O ileride çevirme var arkadaşlar. Ya da polis arabası. Buradan döndük. Ne oldu? Düz gideceğiz. Gene mi sağ yapacağız? Bakalım. Arkadaşlar ben videoyu şimdi kesiyorum. Yani durduracağım videoyu. Kaydı. Şimdi hem ben şu an rotadan çıktım. Ben şuraya varayım. Ondan sonra şey yapalım. Paketi verdikten sonra. Evet arkadaşlar. Geldik. Ben paketi teslim edeyim.
Evet arkadaşlar, adrese geldik.
Telefonu alayım. Akabinde şey yapalım. Şuraya.
Ben şimdi paketi adrese teslim edeyim. Akabinde videomuza devam edelim.
Videoya devam edelim. Evet arkadaşlar. Paketimizi attık. Adresi yanlış girmişim. Biraz uğraştırdı beni. Paslanmışız ya. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. İlk başladığınızda neyse bekleyelim. Sıkıntı değil. Hem konuşuruz. Aa, bir emektar daha. <laughs> Dönerciymiş. Şimdi <clears throat> şöyle bir şey var. İlk paket atacaklar için söylüyorum. Sık sık yaşamış biri olarak söyleyeyim bunu. Paket atarken arkadaşlar genelde şöyle bir şey oluyor.
Sürekli mesela bir yeri buldunuz ya, hani paketi göndereceğiniz, götüreceğiniz binanın yakınını buluyorsunuz. Ancak binanın kendisini bulamıyorsunuz. Bulsanız bazen kattakini bulamıyorsunuz. Bu tarz şeylerle ilk şeylerde çok karşılaşacaksınız. Oğlum yürü ya. Yol boşsa geçerim ya. Şimdi polis molis kamera vardır diye şey yaptım ama. Gerçi elektrikliyiz ya, ne olacak. Bu arada şarjım azaldı ya. Evet arkadaşlar, bu arada başka paketim yok. Başka bir işim var. Videoyu bu kadar erken bitirmek istemedim. Kuryeliğe başlayacak meslektaşlara iki işi aynı anda yürütebilirsiniz. Yani kuryelik yaparken bir yandan da ek işinizi, yani gerçek işinizi yapabilirsiniz. Tavsiye o yönde. Sırf kuryeliğe odaklanmak istemeyenler için. Yani sırf odaklananlar da var. Odaklanmayanlar da var. Benim zaten en çok karşılaştığım 14-34 sistemindeki güvenlikçiler. Diğer sistemler için pek uygun değil. Niye diyeceksiniz? 8 saat sistemi var. 12-24 var. 12-34 var. Bunlar falan hep haftanın 6 günü 7 günü işe gittiğiniz formatlar. O sebepten dolayı yani dinlenemeyeceğiniz bir tempoda çalışıyorsunuz. Ha, çalışamaz mısınız? Çalışabilirsiniz. Ama sen bir geçsene dolmuşçu ya. Çok zorlanırsınız yani. Atıyorum 8 saat, en basitinden söyleyeyim. 8 saat 6 gün çalışacaksınız gündüz. Veya işte atıyorum vardiya şekline dönüyorsunuz. Haftadan haftaya dönem var. Arkamdaki plaka bana yabancı gelmedi. Yabancıymış. Ben birine benzettim de. Değilmiş. <clears throat> Evet. Arkadaşlar kuryeliği yapacaklar için biz diğer hususa geçecek olursam motor hususu. Hangi motor alınmalı veya motor bilmiyorsanız hiç kullanmayı. Mesela elektrikliyle bile yapabilirsiniz. Ben arada sırada elektrikliyle atıyordum. Yani işletmemizde, dükkanda. Bisikletle dahi atabilirsiniz arkadaşlar. Ben bisikletle paket atmadım. Yani ben bisikletle dahi şöyle 3-4 kilometre yakında olan yerlere paket atmışlığım var. Tabii bisikletle çok şey yapamazsınız. Yani efor sarf etmeniz gerekiyor. Yaya bile atabilirsiniz en kötüsünden.
Ama dediğim gibi küçümsenecek işler değil. Yani böyle oturduğunuz yerden motor sürerek, gezerek, tozarak para kazanabileceğiniz basit bir meslek değil. Riskleri çok fazla. Örnek vereyim, en ufak bir trafik kazası geçirseniz bile kırıklarınız, çatlaklarınız garanti ki ben defalarca bisikletten ve 2 kere de motordan düşmüş biri olarak 4 kere motor kazası geçirdim ama sadece biri önemliydi. Ciddi yaralanmaydı, ambulansla gittim. Diğerleri ufak tefek çarpışmalardı. Yani iki tarafta da sadece mal ziyanı olarak. Mesela atıyorum benim motor çiziliyordu ya da plastik parçası kırılıyordu. O şekilde atlattığım kazalardı. Bu arada bu kuryelik olay şehirden şehire de etkiliyor. Mesela ben Konya'da ambulans mı geldi? Bir de atıyorum motor kurye olacaksanız mutlaka eğitimini alın arkadaşlar. Eğitim almazsanız başınız çok ağrır. Yani motoru sürmeyi bilmeniz gerekli. İtfaiyeymiş. <laughs> Bir yer yanıyor gene herhalde ya. Bekleyelim, acelemiz yok. Acele etmeyin yani, bu tarz şeylere çok şey yapmayın. Ben geçen şuradan geçsem evet. Bu arada sizle konuşurken, video çekerken diğer işlerimi hallediyorum. Başka bir mevkiye gidiyorum. Küçük kardeşimi okulundan alacağım. Dağılmak üzeredir onun okulda. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi güzel meslektir. Deneyebilirsiniz. Denemenizi de tavsiye ederim ama dikkatli olun. En kötüsünden gidip bir 10.000 liralık elektrikli alsanız bile sizin için ideal. Yüksek CC'lere ilk başta girmeyin. Küçükten başlayın ki lan, dönüşümü kaçırdım, ne oldu? <clears throat> Dönüşü kaçırmışım. Ve eğitiminiz olmadan direkt çat kapıda başlamayın arkadaşlar. İyi. Çünkü motor kazası falan böyle yaşadığınız anda gerçekten uzun süre sizde şeyler bırakabiliyor. Allah Allah. İşte böyle kaybolmalarla <laughs> konuşamadım, kaybolmalarda bol sık yaşanıyor tabii. Bakın bir dönüşü kaçırdım. Kaç dakika gitti. Bu kuryelikte sık olan bir şey. Yani pratik zekanız olması lazım.
Dön o zaman. Nasıl bir dönüş abi ya? İşte bir de ayrı bir konuda araba sürücüleri en tehlikeli, önemlisi. Mesela siz ne kadar iyi kullanırsanız kullanın. İstediğiniz kadar profesyonel olun. Ve profesyonelim demeyin. Zibidinin biri gelip size alkollü biri arkadan yapıştırsa, işte burada da bir tartışma yaşanabilir. Çok da girmeyin. Şöyle duralım. Saatimize bir bakalım. Şu altı geçiyor. Kırmızı ışıkta gelip vurabiliyor bir tanesi. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki görüşmek üzere.